Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Bugün e, odalarımızı derleyip toparlamamız için yapabileceğimiz neler vardır e, sizlerle onu paylaşmak istedim. Özellikle e, kadınların olmazsa olmazı fularlar, e, makyaj malzemeleri en başta tabii ama aksesuar anlamında takılarımız, tokalarımız, e, bununla beraber işte objelerimiz ve olmazsa olmazımız fularlarımız var arkadaşlar. Şimdi onları dağınık vaziyette olduğunda işte bir kutuya tıkıyoruz. Bazen çabuk çabuk almak istiyoruz. Bu sefer de e, dağılmalarına sebep oluyoruz. Farklı ürünler olabiliyor. Pamuklu olabiliyor, saten olabiliyor veya incikli boncuklu şeyler olabiliyor. İşte bunların ufak da olsa e, sizlere bir saklama ve kullanım hani rahatlığı sağlayacak katlama usullerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi e, benim elimde olan hani materyalleri değerlendirmek adına söylüyorum. Böyle güzel bir saklama kutum var. Biraz da şeffaf, işime de geliyor. Üzerinden hani bakıyorum, aksesuar olarak kullanabilecek olduğum ne varsa hemen seçme şansım oluyor. Böyle bir kutumuz var. Şöyle kenara alalım kendisini. Bununla beraber işte görmüş olduğunuz farklı boyutlarda fularlarım mevcut. Bunları boyutlarına göre e, farklı kutulara nasıl sığdırabilirim? E, şöyle de bir sepetimiz, bu hasır sepet de olabilir vesaire. Benim elimde kumaştan tercihen kullandığım bir sepetim var. E, bunun sebebi de hani hasırda vesairede e, fularların ya da e, böyle ince hani kumaşların takılmasına neden oluyor. Bunu engellemek amaçlı ben tercih ediyorum kumaş sepetleri. Şimdi başlayalım dilerseniz. Aslında böyle kutularımız çok daha sağlıklı oluyor. Şimdi başlayalım. Pamuklu ürünlerden başlayarak katlamalarını göstermeye çalışayım size. Şöyle alayım. Öncelikle kutumuzu şöyle. Ee, bu aslında bileklerimize, bandana olarak başımıza kullanabileceğimiz boyutta bir fular. Şöyle göstereyim size. Piyasada rahatlıkla bulunabilen ve kırmızı rengi de ben çok severim bir fular. Bunu böyle bir kutuya nasıl sığdırabiliriz arkadaşlar? Öncelikle şöyle fularımızı aldık. Boyutlarını saklama yapacak olduğunuz, dizecek olduğunuz kutuya göre kendiniz ayarlayın. Bunu e, ninem e, şey dermiş, el ütüsü. Elinizle düzgün bir şekilde katladığınızda ürünlerin yıpranmasını engellersiniz. Şöyle gördüğünüz usulde katlıyoruz. Aslında şöyle bir ruloya döndürüyoruz. Görüntü bu. Eğer ki kutu, saklama kutunuz e, bu yüksekliği kaldırabilecek boyuttaysa şu şekilde çiçek gibi saklayabilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi diyelim size, şu şekilde ürünleri dizebilirsiniz. Aslında kravatlarınızı ve yaka e, mendillerinizi erkekler için de bu şekilde saklamanız mümkün. Bir gün de onunla ilgili bilgi verelim. Hep kadınlar üzerine yorumlarımızı yapıyoruz zira. Biraz farklı çalışalım.
Dediğim gibi birincisini yerleştirdik. İkinci ürünümüzü de aynı şekilde alalım. Tabii bunda el çabukluğu oluyor artık zamanla. Bir de pamuklu ürünlerin katlanması takdir edersiniz ki kayganlık yapmadığı için daha kolay. Yalnız şu uç kısımlarının altta kalmasını hani sağlayın ki kolay açılmasın ürünler. Sonuçta belli bir müddet kullanacaksınız. İkinci ürünümüzü de aldık. Genellikle bu tip fularlarımızı, ürünlerimizi biz e, işte malum e, bazen çantalarımızın kenarlarına bağlıyoruz. Bazen e, bir aksesuar gibi pantolon kenarlarımıza bağlıyoruz. Bunları yaptığımızı hani söyleyebilirim. Yine aynı şekilde başka bir bandana olarak kullandığım bir fularım var. Yazın özellikle e, ben e, terden hoşlanmam. Ter kokusu çok rahatsız edicidir benim için. O yüzden e, ter kokan insanlar da gerçekten çok irite eder beni. E, şu şekilde sığdırabiliriz. Mesela çok da size hani sıkıştırmadan gösterelim ürünlerimizi. Şurada da pamuklu yine bir ürünüm var. Özellikle işte yaz dönemlerinde çok kullanırım bandana ve benzer ürünleri. Hem terinizi aslında alır hem de e, hoş bir görüntü yaratıyor yaz aylarında. Gördüğünüz gibi şu şekilde dizmeye devam ediyorum. Son pamuklu ürünüm. Onu da göstereyim. Evet, bu şekilde ürünü katlayalım ve dizelim. Şimdi şöyle elimizde bürümcük tarzı bir e, fularımız var ise, bunlar boyutları farklı olabiliyor biliyorsunuz. Şu şekilde avuç içine aldık diyelim. Alttan da şöyle tuttuk. Elimizle kıvırıyoruz arkadaşlar. Hop. Rulo şeklinde çıkartıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi daha dekoratif oluyor. Şimdi gelelim saten ürünlerimize. İpekli ya da satenler. Kayganlık olarak tabii çok farklı olabiliyor. Ben de böyle e, ürünleri hani çok sıkıştırmadan lütfen dokusuna da zarar vermeden katlamanızı öneriyorum. Mesela bir tanesini şöyle koyabiliriz. Bir diğerini alalım. Ütü yaparken de bu tip ürünlerde lütfen şuna dikkat ediniz. Ütünün ayarı çok önemli. Eğer mümkünse de e, ütülediğiniz ürünün üzerine eğer ipekli bir üründen ya da e, hani parlama ihtimali yüksek olan ütülendiğinde bir üründen bahsediyorsak mutlaka bir tülbent ya da bir ütü bezi kullanmanızı öneririm. Şöyle yapalım. İpeklileri de ayrı yere dizayn edelim. Şöyle.
Yeşili, maviyi, pembeyi, aslında her rengi çok seven biriyimdir. O yüzden canlı renkler benim olmazsa olmazım. Gördüğünüz gibi sarı ve yeşil tonlarına bayılıyorum. Ve aldığım işte e, aksesuarları belirli yerlerim vardır. Onlar e, satışta bana özellikle e, esnaf kardeşlerim, ablalarım, abilerim beni çok iyi tanırlar. O özellikle ürünleri bana e, açıkçası göstermeye de çalışırlar. Şu şekilde yapalım. İpeklileri bir yana aldık. Pamukluları bir yana aldık. İşte bu kadar. Şimdi küçük boyutta olan size fularlarımızı hazırladık. Ee, küçük bir çikolata paketi gibi düşünün lütfen. İşte bu kadar. Şimdi gelelim biraz daha büyük boyutta olan fularlarımıza, aksesuarlarımıza. Dediğim gibi elimde benim e, bir sepetim var. Bu sepet sizin işte nasıl arzu ederseniz kullanım alanınıza göre değişir. Ee, onun dışında benim elimde olan ürünleri şöyle yaklaştırmaya çalışayım size. Bu ürünlerim, e, şimdi göstereceğim zaten. Bu ürünleri katlamalarını da şöyle yapıyoruz. Sarı renklerine bayılırım. Püsküllü, uçları e, saçaklı olan ürünlerin içte kalacak şekilde püsküllerini şu şekilde gösterelim. Şu yüksekliği sağlayacak şekilde katlamanızı tavsiye ederim. Bu da biraz bürümcük tarzı bir kumaştır. Çok fazla hani ister ütüyle açın ister açmayın. Bir gül demeti şekline getirip şöyle rulo halinde sepetimize sıralamaya başlayalım. Bu da e, yine pamuklu, ipek pamuklulardan bir şal. Bunu da şu şekilde dediğim gibi elimizle ütülüyoruz. Zaten bu tip ürünleri kullanmadan önce mutlaka kullanım alanına göre e, bir ütüden hani geçiyor. Dediğim gibi görüntü bu. İkincisi. Yine benzer bir ürün, farklı bir rengi. İkinciyi. Şöyle mor renge bayılırım. Bilmiyorum, enerji verir. E, ipekli ama yine büyük boyutlarda olan ürünleri şöyle katlayalım. Buyurun. Çok da fazla kat izi yapmayız böylelikle. Yine kırmızılı bir ürünüm var. Fularım.
Dediğim gibi bu ürünleri çok fazla katlayarak hasar vermeyin. Bu şekilde sıralayabilirseniz ne ala diyorum ben. Turuncu, canlı bir turuncu bir eşarbım var. Bunu da aynı şekilde çok da dediğim gibi kat izi vermeden sıralayalım. Şimdi gelelim biraz daha büyük boyutlu olan eşarplara ya da fularlara. Bunlar boncuklu ya da dekoratif amaçlı bazı pullu mullu vesaire olabiliyor. Bunları da yine en dışta kalacak şekilde kenar kısımları şöyle kocaman bir rulo yaptığınızda karşınıza çok tatlı bir aksesuar dizilimi çıkıyor. Yine bununla beraber bir tane de siyahlı çok sevdir, severek kullandığım pamuklu bir fularım var. Onu da aynı şekilde katlıyorum ve sepetime yerleştiriyorum. Ve son olarak bir tane daha fularım var. Size göstermek istedim. Bu çok fazla ayrılabilen e, şal desen bir fular. E, çok fazla şey olmuyor söyleyin. Katlanırken e, pamuklu olduğu için istediğiniz şekli verdirebiliyorsunuz. Şöyle de bir dizaynı var. İşte böylelikle size bir çiçek demeti gibi sepetimize fularlarımızı koyduk. Diğer ürünlerimizi de şeker kutusu gibi hazırladık. Size efendim güle güle kullanmak düşüyor. İyi günlerde ürünlerinizi kullanmanız dileğiyle. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Like'larınızla bizi de sevindiriniz.